Değerli hocalarım, Karabulut Hoca Soru Çözüm kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler ile 1982 Anayasası'nın yürütme başlığında 20 soruluk ikinci çözümlü testimizi gerçekleştireceğiz. Hazırsanız test çözümümüze başlıyoruz. Soru 1. Genelkurmay Başkanı'nın görev süresi ve atanma şekli hakkında aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Görev süresi 3 yıldır, TBMM tarafından atanır. Yanlış. Görev süresi 4 yıldır, Milli Savunma Bakanı tarafından atanır. Bu da yanlış değerli hocalarım. Görev süresi 5 yıldır ve TBMM Başkanı tarafından atanır. D seçeneği de yanlış. Görev süresi 5 yıldır ve Milli Güvenlik Kurulu kararıyla atanır. Bu da yanlış. Genelkurmay Başkanı'nın görev süresi 4 yıldır ve ataması Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılmaktadır. Cevabımız C seçeneği olacaktır değerli hocalarım. Soru 2. Milli Güvenlik Kurulu'nda oy kullanamayan ancak toplantılara katılan görevli kimdir? Değerli hocalarım, Milli Güvenlik Kurulu toplantılarına katılıp oy kullanma hakkı ve yetkisi olmayan Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteridir. Katılıyor ama oy kullanamıyor. Cevabımız E seçeneği olacaktır değerli hocalarım. Soru 3. Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri hukuki olarak kime karşı sorumludur? Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreteri hukuki olarak Cumhurbaşkanı'na karşı sorumluluğu bulunmaktadır. Cevabımız C seçeneği olacak. Soru 4. Olağanüstü hallerde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yani olağanüstü o hal kararnameleri ile ilgili hangisi doğrudur? Sert çekirdek haklar dahil tüm temel hakları düzenleyebilir. Yanlış. Sert çekirdek haklara dokunamaz. Yargısal denetimli Anayasa Mahkemesi bakar. Yanlış değerli hocalarım. Bunun yargısal denetimi bulunmamaktadır. Kanunlarla farklı hükümler içerirse kararname hükümleri uygulanmaz. Yanlış. Uygulanır diyor, uygulanmaz olacak. Kanunlar hiyerarşide, daha önceki testlerde söylemiştim. Hiyerarşide anayasadan sonra kanunlar gelir. O hal kararnameleriyle milletler arası anlaşmalar bu seviyededir. O yüzden geçersizdir. TBMM'nin aynı konuda kanun çıkarması kararnameyi etkiler. Kanun geçerli olur. Burayı düzelteyim değerli hocalarım. Milletler arası anlaşmalar kanunlarla aynı şeydedir. Aynı geçerliliktedir. O hal kararnamesi onların bir alt basamağıdır. Cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak. Bakın C'de ne diyor? Sert çekirdek haklara dokunulmamak şartıyla temel haklar, kişi hakları ve siyasi haklar ne yapılabilir? Burada düzenleyebilir ama sert çekirdek haklara dokunulmamak kaydıyla.
Soru 5. Yüce Divan yargılaması için öngörülen tamamlama süresi aşağıdakilerden hangisidir? Yüce Divan'a sevk edilen birinin 3 ay içerisinden olması lazım. 3 ay içerisinde yargılanmasını ve davasının karara bağlanması gerekiyor. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Soru 6. Cumhurbaşkanlığına aday gösterilebilmek için gereken yaş şartı aşağıdakilerden hangisidir? Cumhurbaşkanı olabilmek için 40 yaşını doldurmuş olmak ve yüksek öğrenim mezunu olmak gerekiyor. Yani C seçeneği cevabımız. Soru 7. İkinci tura kalan adaylardan biri seçilebilme yeterliliğini kaybederse yerine kim seçimde ne olur? Yerine kim seçilir? Yerine ne olur değerli hocalarım? Birinci turdan sıradaki aday katılır. Şöyle bir düzenleme yaparsak. Birinci turda varsayım üzerinden gidelim. 3 tane aday var. A adayı, B adayı ve C adayı var. Bunlardan salt çoğunluk yani %50 artı 1 Cumhurbaşkanı seçiminde sağlanmazsa ne olur? İki aday ikinci tura kalır. Zaten iki turluk bir seçim. İkinci turda A ve B adaylarından birinin yeterliklerden birini kaybettiği tespit edilirse B adayının gittiği ne olur? Tek bir aday bakın burada ne olmaz? Seçilmez. Ne olur? Üçüncü aday, sıradaki aday kimse gelir ve onunla iki kişi yarışır. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Soru 8. Cumhurbaşkanı hakkında meclis soruşturması açılması önergesi için TBMM üye tam sayısının hangi çoğunluğu gereklidir? Değerli hocalarım, Cumhurbaşkanı hakkında meclis soruşturması açılması için 3 tane adım var. Birincisi, soruşturma açılabilmesi için önce önerge var. Önerge adımı. Önergenin kabul edilme aşaması var ve Yüce Divan'a sevk adımı var. Önerge olarak sunabilmeniz için ne olması lazım? Salt çoğunluğun önerge sunması lazım. Salt çoğunluk nedir? %50 artı 1 yani 301 vekil. Bu sunulan önergenin mecliste kabul edilip soruşturmanın başlanması için ne olması gerekiyor? Soruşturmanın başlayabilmesi için 3/5 oranında yani 360 vekil gerekiyor. 360 vekilin oyuyla, gizli oyuyla soruşturma başladı. Yüce Divan'a sevk edilecek. Yüce Divan'a sevk edilmesi için 2/3 oranında yani 400 tane vekilin ne olması lazım? Oyuyla Yüce Divan'a sevk olur. Bize burada ilk aşamayı soruyor. Yani salt çoğunluk dediğimiz 301 tane vekilin başvurusu, seçimi ve oyuyla Cumhurbaşkanlığı meclis soruşturması süreci, önerge süreci başlamış olur diyor. Soru 9. Olağanüstü hal ilanı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? O hal ile ilgili hangisi yanlıştır hocalarım? A seçeneği Cumhurbaşkanı tarafından yurdun bir bölgesine veya tamamında ilan edilir. Doğru. Yani yerel anlamda da olabilir. Türkiye'nin genelinde de ilan ediliyor olabilir. B seçeneği o hal ilanı kararı verildiği gün resmi gazetede yayınlanır ve aynı gün TBMM'ye ne olur? Onaylaması için sunulur.
D seçeneği TBMM OHAL süresi her defasında 4 ayı geçmemek üzere Cumhurbaşkanı'nın isteği üzerine ne yapar? Tekrardan uzatabilir. Sıkı yönetim olağanüstü hal değildir. Bu da doğru hocalarım. Sıkı yönetim farklı bir durumdur. OHAL farklı bir durumdur. C seçeneği ise yanlış olan seçeneğimizdir. Ne diyor? OHAL süresi bir yılı geçmemek üzere ilan edilir. Hayır. OHAL 4 ayı geçmemek üzere Cumhurbaşkanı'nın isteği ve TBMM'nin oyuyla ne olur? Kabulüyle gerçekleşir diyoruz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Soru 10. Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı'nın idari görev ve yetkileri arasındadır? İdari görev ve yetkileri arasındadır. Uluslararası anlaşmaları onaylamak, Cumhurbaşkanı'nın uluslararası onaylamak değil, yayınlama özel şeyi var, görevi var. Onaylamak meclisin görevidir. Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açmak, bu da idari görevle alakalı bir durum değil. Yasaları TBMM'ye geri göndermek, bu yasamayla alakalı bir görev. Genelkurmay Başkanı atamak, bu yürütmeyle alakalı bir görev. Cumhurbaşkanı yardımcısı ile bakanları atamak ve görevlerine son vermek, bu nedir? İdari görev yetkileri arasındadır diyoruz. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Soru 11. Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemini belirleme yetkisi kimdedir ve bu süreçte kimlerin görüşü alınır? Değerli hocalarım, 2 ayda bir toplanan Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemini belirleme yetkili olan Cumhurbaşkanı ve bu süreçte kimin görüşü alınır? Genelkurmay Başkanı ve Cumhurbaşkanı yardımcılarının görüşü alınarak ne olur? Bu süreç gerçekleşmiş olur. Cevabımız C seçeneği olacak. Soru 12. Aşağıdaki bakanlardan hangisi MGK üyesi yani Milli Güvenlik Kurulu üyesi değildir? Adalet Bakanı üyedir, Milli Savunma Bakanı üyedir, Dışişleri Bakanı üyedir, İçişleri Bakanı üyedir ama Maliye Bakanı Milli Güvenlik Kurulu'nun herhangi bir görev yetkisi içinde yer almamaktadır. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Soru 13. Meclis soruşturması önergesinin TBMM Genel Kurulu'nda görüşülmesi süresi ve komisyon üye sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Değerli hocalarım, meclis soruşturma önergesinin TBMM Genel Kurulu'nda görüşülme süresi nedir? Bir aydır. Bir aylık bir sürede görüşülür. Ve komisyon üyeleri kaç kişiden oluşur? 15 kişilik komisyon üyesiyle belirlenen komisyon üyesiyle ne olur? Bunlar görüşülür. Cevabımız B seçeneğinde bir ay ve 15 kişi bulunmaktadır. B seçeneği doğru cevap olacaktır. Soru 14. Cumhurbaşkanlığına aday olabilmek için gereken eğitim şartı hangisidir? Bir bireyin Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday olabilmesi için yüksek öğretim tamamlamış olması gerekiyor. Cevabımız C seçeneği, yüksek öğretimi tamamlamış olmak olacak. Soru 15. Olağan dönemde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi hangi durumda hükümsüz hale gelir? Yani olağanüstü hal değil, normal dönemde Cumhurbaşkanı kararname çıkarma yetkisi var. Bunu biliyoruz. Cumhurbaşkanlığının çıkarmış olduğu bu Olağan dönem kararnameler TBMM'nin aynı konuda bir kanun çıkarması ne yapacaktır? Cumhurbaşkanlığı kararnamesini devre dışı bırakacaktır. Gerekçemiz nedir? Gerekçemiz şu hocalarım. Bakın, kanunlar hiyerarşisinin en üstünde ne vardır? Anayasa vardır. Anayasanın altında kanun ve milletler arası anlaşmalar vardır. Onun altında OHAL kararnameleri vardır. Daha sonra yönetmelikler ve tüzüklerle genelgeler yer almaktadır. Bu durumda bakın, OHAL kararnamesi burada. Kanun mecliste bu Cumhurbaşkanı olağan dönemde çıkarmış olduğu kararname ile ilgili bir kanun çıktığında ne olacaktır? Cumhurbaşkanının kararnamesi devre dışı kalarak TBMM'nin çıkarmış olduğu kanun geçerli olacaktır. Cevabımız C seçeneği olacak. Soru 16. Genelkurmay Başkanlığı hiyerarşik olarak hangi bakanlığa bağlıdır? Genelkurmay Başkanlığı yapılan son değişiklik ile hiyerarşik olarak Milli Savunma Bakanlığı'na ne yapılmıştır? Bağlanmıştır diyoruz değerli hocalarım. Cevabımız B seçeneği olacak. Soru 17. Yüce Divan'a sevk kararı için gereken çoğunluk ve oylama usulü hangisidir? Bakın, Yüce Divan'a sevk durumu. Bunu ben daha önce birkaç soruda anlattım. Hemen hızlıca tekrar ediyorum. 1. Yüce Divan'a sevk edilebilmek için bir önerge verilmesi lazım. Önergede 301 salt çoğunluk. Önergenin mecliste kabul edilebilmesi için 3/5 çoğunluk, yani 360 vekil. Şu an bize burayı soruyor değerli hocalarım. 360'dan ne oldu? Soruşturma açıldı. Yüce Divan'a sevk edilecek. Sevk edilmesi için, karar alınabilmesi için çoğunluk nedir değerli hocalarım? Çoğunluk 2/3 vekil, yani 400 tane vekilin gizli oyuyla ne olur? Yüce Divan'a sevk etme kararı ve usulü gerçekleşmiş olur diyoruz. Soru 18. MGK toplantılarının gündemini belirlemekle yetkili makam aşağıdakilerden hangisidir? Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemini belirlemeye yetkili olan Cumhurbaşkanı'dır. Bu konuda yardımcı olanlar ise Genelkurmay Başkanı ve Cumhurbaşkanı yardımcıları da bu sürece ne yapmaktadırlar? Destek sağlamaktadırlar diyoruz. Soru 19. Cumhurbaşkanı yurt dışına çıktığında Cumhurbaşkanı yardımcısı hangi yetkileri kullanabilir? Bakın, Cumhurbaşkanı ne oldu? Cumhurbaşkanı bir yere toplantıya gitti, yurt dışına çıktı. Koltuk boş kalmaz değerli hocalarım. Hemen Cumhurbaşkanı yardımcısının görevi ne yapmaktır? Cumhurbaşkanı'na vekalet etmektir. Peki Cumhurbaşkanı yurt dışına çıktığında Cumhurbaşkanı yardımcısı ona vekaleten hangi yetkilerini kullanabilir? Cumhurbaşkanı'na ait olan yetkilerin tamamını yasama, yürütme ve idare ile ilgili bütün yetkileri olduğu gibi ne olur? Cumhurbaşkanı yardımcısına geçer. Cevabımız C seçeneği olacak. Soru 20. OHAL ilan edildiği gün kararın resmi gazetede yayınlanmasının yanında aynı gün hangi organın onayına sunulur? Değerli hocalarım, OHAL'i Cumhurbaşkanı ilan eder.
Cumhurbaşkanı ilan ettikten sonra aynı gün resmi gazetede yayınlanır. Resmi gazetede yayınlanan OHAL aynı gün içinde TBMM'de görüşülmek ve karara bağlanmak zorundadır. Ve bunu ne yapar? TBMM onayına sunulur diyoruz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Anayasanın yürütmeye dair ikinci testini de tamamlamış olduk. Anayasaya yönelik yargı, yürütme, yasama ve temel anayasayla ilgili kavramlar ve genel haklarla ilgili testlerimiz kanalımızda mevcut. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız yüklemiş olduğumuz bütün testlerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin değerli hocalarım.